Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Belediye Başkanımızlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, Romanya Devlet Bakanlığı Müsteşarım, muhtarlarım ve çok sevdiğim Çınarlı Köyü'nde. 30 Mart'tan önce seçim çalışmaları sırasında Çınarlı Köyü'ne geldiğimizde sizlere bazı sözler verdik. Ve bu sözlerimizi yerine getirmenin şu anda mutluluğunu yaşıyorum. Çocuk parkı yapacağız dedik, yaptık. Spor aletlerini yapacağız dedik, yaptık. Atatürk büstümüzü en güzel yerine Çınarlı'nın koyduk. Köy meydanını süpürttürüyoruz, temizlettiriyoruz. Çöplerinizi alıyoruz. Köylerimize kameralarımızı koyduk. Ses düzenlerimizi, anons sistemlerimizi koyduk. Daha da güzel şeyler yapacağız.
Susuzluktan kurtardınız bizi Sayın Başkanım. Allah razı olsun hepinizden. Sağ olun başkanım.
Allah senden razı olsun. Değerli, değerli Çınarlılar, yanımda Büyükşehir Belediye Başkanımız olduğu sürece daha buraya çok daha güzel şeyler yapacağız. Sizler çünkü güzel şeylere layıksınız. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Siz güzel şeylere layıksınız. Güzel şeyleri beraber yapacağız. Önümüzdeki sene daha güzel yatırımlarımız olacak. Çünkü arkamızda Büyükşehir Belediye Başkanımız, Kadir Başkanımız var. Sağ olsun, var olsun. Kadir Başkanıma bir alkış istiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Çocuk parkımız, spor aletlerimiz hayırlı uğurlu olsun. Saygılar sunarım.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'a davetimi arz ederim.
Tabii Çınarlı deyince biraz sonra konuşarak, çok düşünerek konuşacaksınız. Çünkü Çınarlı'ya 29 yaşında bir delikanlı olarak ilk fabrika müdürü olduğum Şarköy, tekel fabrika müdürü olduğum zaman ilk geldiğim köy burasıydı. Çınarlı köyü. Çınarlı'yı tam 38 sene önce tamamladım. Ama öylesine bende derin izleri vardır ki hizmet açısından, arkadaşlarım tanıma açısından, bu bölgenin güzelliği açısından. Sayın Şarköy Belediye Başkanım, değerli başkan yardımcıları, değerli muhtarlarım, Şarköy'den gelen hanımefendiler, beyefendiler, Şarköy, yani Çınarlı muhtarım, Çınarlı'nın saygıdeğer hanımefendileri, beyefendileri, hepinizi Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Bugüne kadar çok plaket aldım, çok işte hediye aldık, böyle başarı plaketler aldık ama bana göre aldığım plaketlerin bugün en anlamlısı bu kızımdan bir de bir kızımdan almış olduğum güzel plaket. Kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii ki bu organizasyonu yapan başta muhtarımız ve değerli Çınarlılara. Arkadaşlar, demin başkanım söyledi. Şarköy bizim özel hizmet vereceğimiz ve gerçekten bizim hizmet dönemimizde başarılı hizmetlere sahne olacak bir ilçemiz. Ama Çınarlı da bu hizmetlerin içerisinde en güzel yeri alacaktır. Biz bunların sözünü çok önce verdik. Oyun sahaları, efendim işte Atatürk büstleri ama daha önemlisi insan hayatın olmazsa olmazı su işi. Evet, Çınarlı'da bugün su konusunun çözümlenmiş olduğunu sevgili kardeşim Özlem Hanım da burada bana güzel müjde verdi. Ben bunun mutluluğu içerisindeyim. Değerli arkadaşlarım, ayrıca Çınarlı bizim üzüm depomuz. Çınarlı bizim her şeyimiz. Onun için bu güzel açılışlar, güzel hizmetler, daha da güzel hizmetler size vereceğimiz duygusuyla açılışın hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Sağ olun.